Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur. Bugün sizlerle Ebru Yaşar'ın Kalmam adlı şarkısını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben ne şekilde çalıyorum, hangi arpejleri atıyorum, ritmi nasıl yapıyorum? Ee, bu konuda bir video hazırlamak istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir arpejle başlıyorum. Bakın yanlara da nasıl yapacağımı, e, nasıl arpej, nasıl ritim çalacağımı gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öncelikle ben şöyle bir arpej yapıyorum. P, I, M, A, I, M, A, M, I, A. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arpejim bu şekilde. Sonra nasıl yapmışım? Bir tane de vur çekli şöyle yapıyorum arkadaşlar. P, I, M, vur, çek, P, I. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde arpejlerle yürüyorum. Ritmim de bakın şurada ilk başta bir aşağı vuruyorum. Sonra bakın bir boş yukarı çekiyorum. Onu vurmayacağım. Yani, yani bir aşağı vurduktan sonra hemen başlamıyorum. Böyle çekmiyorum. Yapmıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Bir vuruş. Bunu arkadaşlar kulağınıza yer edin. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şarkımızda kullanılan akorlara bakalım. Ben mi üzerinden anlattım arkadaşlar. Ebru Yaşar farklı tondan söylüyor olabilir. Ee, ben basit olsun diye herkesin öğrenmesi açısından yaptım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar la minör akorumuz var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bir la minör akorumuz var. Bir mi minör akorumuz var. Bir fa majör akorumuz var bu şekilde. Tekrar mi minöre dönüyoruz. Arpejimiz nasıldı? Bu şekilde arkadaşlar. İlk bölüme bir bakalım. Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının altında. Bu şekilde arkadaşlar. Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının altında.
Bir yanım. P, I, M, A, I, M, A, M, I, A. Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım bir yanım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu, bu şekilde ilk bölümü tamamlıyorum arkadaşlar. Sonra bakın şöyle bir ritim atıyorum. Dili yok ki yüreğimin anlatsın sana, ciğerimin yanışını alışırım demiştim. Söyle nasıl böyle değiştin? Şöyle arkadaşlar. Böyle de değiştin. Şu şekilde tamamlayabiliriz sonları, ben tutabiliriz. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim? Bir kadeh içip gideceğim, kanmam bu saatten sonra. Bu şekilde arkadaşlar bunu da tamamlayabilirsiniz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Basit aslında, basit bir şarkı. Biraz arpejleri biraz uzun arkadaşlar. P, I, M, A, I, M, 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 I, A, P, I, M, A, I, M, A, M, I, A. Bakın şöyle bir vuruş atarak başlıyoruz. Bakın. Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının altında. Bir yanım şeytan, bir yanım saf. Bir yanım yaz, bir yanım kar. İhanetin ben hariç herkes farkında. Dili yok ki yüreğimin anlatsın sana, ciğerimin yanışını alışırım demiştim. Söyle nasıl böyle değiştin? Şöyle efektler yapabilirsiniz. Bakın. Sonra sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim? Bir kadeh içip gideceğim, kanmam bu saatten sonra. Şöyle arkadaşlar vuruşlar atabilirsiniz.
Bu şekilde söylüyoruz arkadaşlar. Hemen yani dikkat edeceğiniz mevzular, yani la minör basıp biraz hemen girmiyoruz şarkıya. Hemen şöyle demiyoruz. Hani bir yanım demiyoruz. Bir iki P yapıyoruz mesela. P, I, M, P şöyle yaparız. Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım, bakın. Bir yanım git diyor, bir yanım, yanım. Yanım derken mi minör basıyoruz arkadaşlar. Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının, ayaklarının. Bu şekilde arkadaşlar. Arpejlere dikkat ederseniz şu arpejler mesela dediğim gibi P, I, M, A, I, M, A, I, A. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Farklı farklı yapabilirsiniz. Yani ritmi değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim, bir kadeh içip gideceğim, kanmam bu saatten sonra. Yani kes, kesmeler atabilirsiniz. Bir yanım, bakın. Yani başka şekilde de çalabilirsiniz. Bu arpejle yapmayabilirsiniz. Size kalmış. Ben en basit şekliyle arkadaşlar. Yani başta böyle de girebilirsiniz. Bir yanım git diyor, bir yanım kal. Bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının altında. Bakın sadece yani şu arpeji yapmayabilirsiniz. Direkt P, P, I, M vur, çek, P, I yapabilirsiniz. P, I, M vur, çek, P, I. Ta la la, ba ra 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 ra. Yani başka ritimler kullanabilirsiniz. Solosu da bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir solo yapabilirsiniz. Yani nereden başlıyor? La si, La si'den başlıyor. La si, la si do do si la, la si do do si. Böyle arkadaşlar şeyini de oluşturabilirsiniz solosunu. Şu an notası nota olarak çıkartamıyorum arkadaşlar ama şöyle parmaklarımda sol la si si sol, bakın la si do do si la.
Merdiven gibi çıkıyoruz arkadaşlar bir yaptıktan sonra. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde buradan da çalabilirsiniz. Mi minör. Bakın la minör. Bakın. Bir yanım yan diyor kal, bir yanım ölüm, bir yanım can. Zaten gururum ayaklarının altında. Bir yanım şeytan, bir yanım saf. Bu şekilde arkadaşlar ritimle de yapabilirsiniz. Umarım anlattığıma inanıyorum arkadaşlar. Bir sorunuz, bir sıkıntınız varsa yorum bölümüne yazarsınız. Ee, beraber de takıldığınız yerleri beraber çözmeye çalışırız. Yani dediğim gibi sizi zorlayacak bölümler aslında ritim ve arpej konusu olabilir. Yani ritimde başka ritimler bulabilirsiniz. Yani bu şarkıyı siz nasıl uyduruyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Arpeji de başka şekilde yapabilirsiniz ama benim vurduğum, bakın A'yı da katabilirim. Çekmeyi nasıl yapıyorsunuz? Bakın vurdum, bakın tırnaklarımın ucuyla vuruyorum. Çek, bütün telleri çekiyorum arkadaşlar. P, I, M vur. Böyle de başka arpej de yapabilirsiniz. Bak P, P, I, M, A, A'yı da katabilirsiniz. Bu sefer baş bak. Ama I, I katmazsanız da şunu o zaman biraz ee, çok bekletmeniz lazım. Bekletmezseniz mesela P'yi direkt geçerseniz o zaman i'yi de katacaksınız arkadaşlar, A'yı. Ya P'yi biraz bekleteceksiniz, P parmağınızı, bakın bas sesi yapabilirsiniz. Ritimde dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Ee, şarkı basit bir şarkı. Umarım herkes çalabilir. Dediğim gibi çalamazsanız, bir sıkıntınız olsa yorum bölümüne yazarsınız. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.